D'de sniper var.
Peki senin kill'i ona verdi mi yoksa sen suicide mi gözüktün?
Verdi ama benimkine de onun ya trade gibi oldu, anladın mı?
Ha tamam.
Çünkü onun şeyiyle en son o kullandığı için arabayı galiba öyle oluyor.
Oh şükür Lumphini Garden ekranını gördüm nihayet.
Bu ne ya?
D'deyiz, iki adam var.
D'de içeri girdim.
Oh, herif aşağıda duruyormuş ya.
Bir de benim Borderless gibi de zaten çalışmıyor ki.
Şey kurdum.
Mouse cursor'ını çıkarmam için alt tab yapmam gerekiyor yine.
D'ye kurdum.
Tamam, çıktım D'den.
Abi herif çatının her yerini C4 demiş. Şerefsiz ya.
Ne
<laughs>
Wow, nasıl bir yere çıktım ben böyle?
oluyor arkada? Abi kötü bir yere çıktın ya. Ben de çok kötü bir yere çıktım. Hepimizi aldılar orada bir güzel.
Adam 3 kill birden aldı.
Of, Cruise'la da adam 3 kişiyi aldı bizden. O D'ye bir... Aha, E'ye gitti hayda.
E'ye gidiyor. E'yi kaybettik. B'ye manyak gibi saldırıyorlar bir yandan.
Oo.
Bari sen de şeyi kaydedemedin değil mi ya? Ben Slam'le 4 kişiyi indirdiydim ya. Ne güzeldi o. Şimdi ne taraftasınız? US China.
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 Aynen.
E'deyim, benden çıkın. Edirne'deyim, benden çıkın.
China. Hangi squad?
Öldüm.
Valla dolu squad şu anda.
Ölmedi o adam değil mi?
Barış'ın birini atması
Ölmedi abi.
Leader
lazım.
%69 sadece.
Vurdum ama kaçtı.
Aresmar. Şu Rolf'ü sallasana Barış.
Rolf bizden ya.
E'ye hala geliyorlar.
Rolf kim abi?
Ya beni yiyor işte.
Attım gitti.
<laughs> Ne sıkıyoruz abi? Ha şurada adamı.
Barış Arı'dan geliyorlar, dikkat et.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Onun için buraya şey yaptım.
Spotlu spotlu bana bakıyor. Vurdu beni. Hain
Herif geri
Anam
düşman, al sana bombe.
atladı ya.
buradan açıklık mı yaratılabiliyor?
Tahtaları kırıyorsun abi.
Orada bak, hala orada.
Adamlar E'yi kilitledi, olaya gel.
Aa grenade attı herif aradan. Vay şerefsiz.
Herife dalarken öldüm. Arkasında iki adam daha var onun bak. Giriyorlar içeri gene. E'ye doğru. Tahtaların oradan.
C bizde ama A'yı alıyoruz. C bizde, A'yı alıyoruz. C'yi kaybediyoruz.
Ne grenade attınız be arkadaş.
Evet abi yeter ya. Of, öldüm sonunda grenade'e.
Gelecekler şimdi oradan.
Üf, geldi bile, biri girdi içeri.
İçeri girdiler.
Gidiyor vallahi herif. Abi birileri
Hakikaten lan biz kimi tarıyoruz bir saattir?
ölmeyince ölmüyor abi. Bak adam böyle yılan gibi yerde sürünüyordu mesela.
Hakikaten ya. Şarjörüm bitti, herif 3-5 falan kaldı. Sonra başka biri hepsini tamamladı.
Ben de karşı atak yapıyorum abi onlara. Hadi bakalım.
Peşindeyim ama ölmek üzereyim.
Gel gel abi ya, çaktırmadan.
Önümüzde adamlar var bak.
Gördüm gördüm. O çatıya kurulmuşlar.
Solda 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 geliyor sniper.
Spawn point buldum. Ulaşabilirsem kıracağım.
Oha, herif beni şeyle öldürüyordu az daha.
Bak golla.
Bombayı attı son anda.
Aa, ben
Baştan çıkıyorum.
Gol bana
de sizi buldum.
Benden çıkın, benden çıkın, benden çıkın.
lazım ya.
Bize bakıyorlar. Sniper dolu geliyorlar ha. Dikkat edin.
Ben koşarak geldim buraya vallahi.
Yolda bir adam aldım.
Şurada biri var.
Of. Claymore'lar var. Dikkat edin. Patladım ben.
Dikkatli gelin.
D'ye koşuyorum. Yıkık binanın içine şey kuracağım.
Binadan içinde adam var galiba.
Abi
Oho!
şurası çok kalabalık.
İnanamıyorum ya. Merminin yarısı boşa nasıl gider ya?
<laughs>
Ha, Allah'tan benim susturucum var tabii, fark etmediler beni.
Al şuradan şu şeyi de yat yere.
İyi oldu.
Yat yere yat.
Ölen benden doğabilir. D'ye safe açıdan giriyorum.
D'de spawn point var.
Sağdan gelen var. D'de. Bir tane de soldan geliyor.
D'de iki kişi geliyor.
İki kişi soldan geliyor.
3 kişi oldu. Biri daha geliyor.
Ah ayda. Yok ettiler spawn'ı.
Orada spawn şey falan var.
Bende de oğlum, bende.
Ya.
Ben çok, hayır ben çok safe bir yerdeyim.
Benden çıkın, benden çıkın.
Binan
Ben de sana 30 metredeyim zaten, sıkıntı yok, tamam. Gördüm. Aa, vuruldum. Aa, arkamda shotgun'la gelmiş.
arkadan spawn oluyorlar.
Ben şuradan bir full screen'i çakayım.
Hepsini aldık mı abi?
D'ye kurayım spawn.
Çatıya bir yere kur. Kuracaksan.
Yukarı çıkıyorum o zaman.
Zorladık ama aldık abi. Geriye kaldı A.
Hadi o zaman.
Hadi o zaman. Dikkat edin ha. Ortalıktan gitmeyin. Benim yaptığımı yapmayın.
Arkada adam var D'de hala.
Haydi ya.
D'de adam var.
Oha bir dakika dönün. Dön geri D'ye.
Tamam hallettik.
Bir daha vardı sanki.
Candan.
Aa, bunların burada bir spawn var galiba ya. Hep buradan suyun oradan geliyorlar.
Olabilir. Bakalım.
A'ya bak ya.
Evet, spawn var.
Evet gördüm. Biri daha çıktı spawn'dan. Şu spawn'ı vurun ya.
Al.
Yuh
<laughs> İş
Spawn tamam.
neyle vurdu?
görür mü?
Kafama kim roket attı ya?
Kof.
Ben.
Spawn'ı vurun dedim, adam RPG attı ya.
<laughs> Lütfen esraf.
<laughs>
Yönlendirilebilsin diye.
Cephanesi olan var mı? Yok.
Yok.
Şimdi safe.
Tamam, o zaman A'ya gidelim.
Şimdi safe. Bak Ziya gitmiş. Ta uca.
Şuraya da benim
Ses
Sudan
şeyleri atın ya.
vermemiş.
mı gideceğiz?
Abi dikkat edin, geliyorlar buraya doğru.
Buradan jet ski ile geçmek isteyen olursa üzülecek biraz sonra.
Barış sağından geliyorlar.
Ya rekonsun sen galiba.
Sen rekonsun, büyük düşün.
Oh açtım. <laughs>
Abi oradan mermi gelecek. Nitekim geldi.
Açtın mı?
Unica 6.
Ne biçim konuşuyorsun sen?
Yarım saattir suda adam vurmaya çalışıyorum ya.
Abi herifi göremedim dumandan. Nasıl beni gördü ya? Bu herifler neyle oynuyor?
Önünüze çıkacak, önüne çıkacak.
Abi 5 kişi falan var orada.
Evet de herif neyle oynuyor onu anlamadım.
Öldü.
Dumanın içinde nasıl gördü beni o herif?
Termal.
Termali yoktu işte buranın.
Ha, termal vision mı konabiliyor
Anlamadım abi.
Spotlanmışındır belki.
şeye?
Ya bilmiyorum, spot bildiğim kadarıyla
Spotlanınca...
A'dan devam ediyorlar.
biz şeyden Kua'dan çıkmaya devam edip koruyalım orayı abi. Herifler gelemesin buraya yani. Bak toplu halde A'dan geliyorlar. Koruyun burayı.
Bizi buraya bıraktım. Lan?
Abi Countess kill adam yanımdaymış. Allah'ım ya Rabbim.
İmdat!
Ne oluyor be?
Ya dostlar hiç rezeden yok mu ya?
Abi bir tek ben varım. Ben öldüğümde de edemiyorum.
Ben rezci değilim maalesef.
Hani benim yerime bir kişi daha aldı.
Yukarıdan quad bike düşüyor. Altında kalmayın.
Oha harbiden önümdeydi düştüğü yer. Bineyim quad bike'a düştüyse abi. Şöyle. Anan.
Bu Unica'nın kontrolü zormuş ya.
Unica ile hiçbir şey yapamazsın söyleyeyim.
20 headshot almam lazım.
Oha zor alırsın. Onu ben de deneyeceğim de. O biraz zor işte.
Abi sızan oldu, binanın yanındalar.
Evet binanın yanındalar gördüm.
D binası mı?
Buralara bir beacon lazım ama nereye?
Kimseyi revive edemedim. Deli oldum ya.
Ben suyun oradan bakıp spotluyorum şu anda.
Şu binanın içine koyayım bir şey. Beacon.
Ben C'ye bir tane bıraktım.
Abi beacon koyacaksan karşıda B'nin oraya bir yere koy. Bak duvar kenarı var ya.
Koydum bile. Bir de Tux koyayım.
Tux'u buralara bir yere koyabilirsin bak.
Tux'u da koydum.
Tux ne? Tux nedir? Ne yapar?
Sensör.
Spotluyor işte sensör.
Sensör ben söyleyeyim.
Ha, ondan yapıyor.
Kim sor? Kim sorsun o sorsun.
Ah, öldüm. Anur oraya gömülmüşler tamamen.
Nerede vurdu herif?
Kolilerin araları adam da kaynıyor bu arada.
Evin içine kadar girdim abi burada. Dikkat edin.
Karşıda bak.
Ulan herif %5 falan kaldı ya.
Arkamızdan çıkmazlar değil mi? Barış buraya da kuruyorum şey. Spawn.
Olur.
Kurdum.
Ben bayağı safe bir location'dayım şu an.
Şuraya da tuz attım.
Köşede. Aa, quad geliyor bir yerden. Dikkat beyler.
Hay bombanı tüküreyim ben seni ya. Abi rayların orada yukarıda el bombası atan bir ayı var.
%100. Tamam.
El bombasıyla o şeyle. Grenade launcher'la takılıyor.
Ah vurdu herif.
Ya sikeceğim, C'nin içine girmiş adam.
Oh.
Kimse bakmıyor ya.
Oh. Burası buraya kadarmış.
Nasıl tutuyoruz abi C'yi?
A'ya devam edecek miyiz? C'ye mi gidelim?
A değil C'ye.
Aa, görüldüm ya. Neyse.
Bence C abi. Arkada C. C'yi kaybediyoruz.
Tabancayla bir kill aldım. Bu da tabancayla bir kill aldım. İyi gidiyorum.
Hadi be. Herif şeyin içinde. Deponun içinde duruyor. İki
Ay içeride adam var.
Şurada spawn pointleri var abi adamların.
abi hiç birbirimizi kaldırmıyoruz söyleyeyim de.
Ben engineer'ım da.
Daha ben
Salta mı dönsem ne
Ben
Recon'um ya.
yapsam?
assault değilim.
Abi bu sürekli ölüp ölüp çıkıyoruz yani.
Abi sadece bana sal.
A'dan geliyorlar size doğru.
Abi birini sniper olmayı bırakın abi.
Arkanda.
Aa! Of abi herif şeyin üstünden, trenin içinden indirdi beni ya.
Sürpriz.
Biriniz assault olun abi.
Ben S6'a dönüyorum abi, tamam. Hah, döndüm.
Sen de mi sniper'dın? 3 sniper mıydık demin? Of yapmayın hocam ya.
Hayır, ben engineer'dım abi. Ben engineer'dım.
Abi işte
Ya ben baştan beri Recon'um işte.
abi Ziya da Recon da
Ben de recon
C durmuş
o yüzden biriniz.
başladım abi.
bu arada, sanki alamıyoruz.
Abi buraya şey iniyor kaçın.
E gidiyor.
Bomba iniyor kaçın. C'den kaçın.
Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. B'ye gidelim. Oh, sniper fire. Abi buradalar.
İnmedi değil mi? İnmedi. İndi galiba.
Şimdi indi galiba.
Abi C'ye dönün. Alıyorlar.
Ben bu arada C'den kaçarken iki adam buldum köprü üstünde. <laughs> Onları vurdum.
C'de tekim şu an.
Geleyim yardıma.
Z'lerden birini öldürdüm. Ama kaldıracak galiba öbürü. O. Abi bizim D'nin oraya mı ne? Şey, duvarın kenarındalar.
A'dan sapık gibi geliyorlar.
Beyler E'ye sızmışlar hatta. Sızmak üzereler diyordum, sızmışlar.
Oğlum yalım önümü kapadın herifi vuramadım ha.
Ah, ben vurdum.
O değil öteki tarafta bir adam var. Bak şimdi çıktı sudan.
Anladım anladım. Haklısın.
Gördün mü?
Geliyorlar C'ye.
Vur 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 şu herifi ya.
Çok kötü C'ye geliyorlar.
Ulan vuramadık herifi.
Abi benim şu an bir de suppressor var ya üzerinde. Çok uzak abi o adam, şu an vuramam.
Aa,
C'ye nereye beacon atayım?
E'yi aldılar çünkü bir de. Ben şimdi şu kenardan şey yapmaya çalışacağım.
Beyler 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 beyler. C C C C.
Abi E'yi de almışlar adamlar.
E'ye gitti.
Ya sokacağım
E
E alınır abi.
reload.
gideli çok oldu.
Abi A'dan geliyor, D gidiyor. Mu? D geri geliyor.
E'ye gelin. E'ye gelin. Arkamızı temizlemezsek bu iş zor.
C'yi tamamen sardılar, geliyorlar.
C'de adam var ha.
Ah.
E'dekiler red takımı abi.
Evet abi.
Gelir gelmez aldılar aşağı.
Herif güzel yere konuşlanmış.
C'yi savunmaya çalışalım.
Gördü beni. İndi.
C'nin imkanı yok ama şu an söyleyeyim.
C çok kalabalık. Abi D'yi de alıyorlar. Ben D'den çıktım.
Adam geliyor.
İmkanı yok diye bir şey yoktur abi. Dalın.
Abi Beacon'a geliyorlar. C'deki Beacon'a adam ulaşmak üzere. Ulaştı.
Ah be abi, kaç kişi aldım orada ya. Bir kişi yoktu yanımda. Bir kişi olsa.
Bir kişi. Al sana bir kişi. Öldüm. Orada <laughs> adam var.
Abi biliyorum da demin olacaktı. Ben orada bayağı bir adam vuruyordum C'de.
Spawn olur olmaz headshot'la öldüm.
Of abi buraya her yerde ya. Şimdi de D'de herifler. Kaç kişi bunlar?
Grup grup halinde çöktüler abi her yerden.
Abi az önce E'delerdi.
E'den oraya gittiler çünkü.
Az önce biz çökmüştük abi, tamam.
Hadi abi hadi E'yi alalım.
Evet peşindeyim Barış.
D'ye geliyorlar.
Herif şu köşede.
Barış önüne çıkacak adam. Ben de flank etmeye çalışacağım.
Köşede değil, aşağıda herif.
Aramızda aramızda aramızda.
Nerede abi herifi bir türlü göremedim.
Tamam ölmüş.
Nasıl öldü bu?
Spawn point'i vurduk, tamam.
D'yi alıyoruz.
Burada el bombası var.
Grenade. O biri attı taze. Atıyor sürekli.
Abi.
Dikkat edin.
D'ye geldiler. D'yi mi alıyorsunuz?
D bizde.
Bomba var.
Abi çok fena durumum benim. Çok sıkıştım burada.
Ben de sıkıştım. Yere yattım, bekliyorum sadece E'de.
Şey ya ya.
Spawn olanlarını engellemeye çalışıyorum. Herifler geri alıyor. Çok kişi geldi. E'de
D
O
zor durumdayız.
temiz.
arkamızdan da geldiler. Kendi base'imizi bile koruyamıyoruz lan. Felakete bak.
Nereye alacağız? C'yi mi?
Abi bu red denen herifler 6 eltle 6 eltle takılıyorlar ya. Zaten hepsi beraber takılıyor. Bir support 3 tane falan şeyle.
D gidiyor. D gidici. Adam var.
İşte ise B'yi alalım bari de ortalık düzelsin. Tamam, B'yi aldık. Ben E'ye geri dönüyorum.
Lan! Ya!
Lan birini vuruyorum, başkası beni vuruyor. Yeter ya.
Böyle bir karambol olamaz ya.
Abi yapma ya. Trade oldu gene ya.
D'de 3 kişi falan var.
Evet abi ben de oradayım.
Köprüde trade oldu. Köprüde yakında var mıydı biri? Yoktu değil mi?
Ve çıkar çıkmaz 5 kişi ateş açtı. Abi. D'yi aldılar şimdi.
Neyse C'yi alıyoruz biz de.
Abi hakikaten red kaç kişi burada?
C'ye gelin. Onlar toplu halde dolanıyor abi.
Abi her santimetre karede red öldürüyor beni yani. Bıktım artık.
Ölmeden yukarı çıkabilirsem şu heriflerin şeyini yok edeceğim. MAV'sini. Ha, gerek kalmadı.
Havan kurmuşlar abi bir yere. Abi Buraya cruise geliyor olabilir.
İmdat.
Heavy enemy presence verdi, ben atladım.
Evet.
Abi Heavy Enemy Presence kurucu değil ki. Orada
Ne ki peki?
Biliyorum her zaman değil de yani.
çok kişi var.
Just in case.
İnanılmaz bir suppression var bana.
Feci. Arkadan da vuruyor herifler.
Arkadan E'den geliyor.
Abi arkadan vuruyorlar. Nasıl şey yapacaksın ki? Arada kaldık C'de. E'den de D'den de arada kalıyorsun.
D'nin arkasına saktım. Ölen benden doğabilir. D'nin arkasına saktım.
Arkanızdakilerden birini vurdum.
Geldim. Çabuk çıkmalıyız buradan ama. Niye çıkamıyor burayı ya? Allah'ım yapacağın harita tasarımına sokayım ya.
Küçük enişteyi görüyorum.
C'de adam var. C'yi kaybediyoruz.
Yo.
Evet, çok adam var hem de. D'yi alamaz durumdayız şu anda. Arkadan gelmiş.
Arkanızda diyecektim ki öldüm.
E gelir abi, kaç kişiyi vurdum orada.
Abi
D'de 1000 tane adam var ya.
Herif en sonunda.
tren istasyonunda sniper var ya. Yukarıdan destek veriyordum size de.
Ben tren istasyonundan D'ye bakıyorum, vuruluyorum.
Tekrar E'yi yoklayalım mı?
Abi işte herif tam istasyonun orada şeylere bakıyor. Yukarı.
E'ye koşan kim? Can mı?
Ben E'ye koşuyorum.
Bana bir kişi benden spawn olabilir mi?
Arkandayım.
Ay vurdu şerefsiz.
Bir yer bulup spawn kuralım abi.
Gel abi.
Oradan çıkarız.
Abi C'ye iki kişi geliyor.
C'de çıkacağım, yukarı çıkacağım yine köprüye.
Şöyle bir yere koyabilirsin aslında spawn'ı.
Yandaki istasyondan snipe eden var abi köprüyü.
Arkada adam var.
Aldım.
Spawn kurdum. Adamın da spawn var ileride. Tamam.
Kıralım.
Barış, ben de istasyondayım.
A'da benden çıkın. A'da benden çıkın.
B'ye devam ediyorum.
A'da benden çıkın.
Adam geliyor.
A'da benden çıkın.
Öldü.
A'da benden çıkın, A'yı alalım.
Ben de öldüm. Abi E'yi alıyorduk. Siz gelsiniz.
A mı E mi?
Abi A'ya sürpriz yaptık, gelin.
Maç bitti maç.
Evet.
A'dayım.
Ben de A'dayım.
İyi sürpriz yaptık.
Ay D'ye de sokayım, sana da sokayım ya. 9 kişi kalmışlar.
Bomba geldi A'ya.
A'da katliam oldu abi.
Hala adam var ha, dikkat.
Yukarı çıkıyorlar merdivenden.
Aşağıda falan.
Kuş olan var abi. İndi.
Bitmek üzere.
Katliam var. Katliam var. Tarayın.
Vurun gözlerinin üstüne.
Bitti.
Oğlum A'da katliam. Vur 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 gelene. Vur, gözün yaşına bakma.
Sürekli mermi geliyor bir yerden ha.
Aşağıda. Bitti.
Oh be.
En son A'ya bir sızdım. 4-5 kişi vurdum orada ya.
Genişliği tutamamışlar gene.
Bakalım kim kimi tutamadı. Ha?
Aa!
Ha? <laughs>
Ha, böyle olur işte.
Vaa.